Hoş geldiniz hocam. Öncelikle değerli vaktinizi bizlere ayırdığınız için Evrensel Hafızlar Derneği olarak teşekkür ederiz. Şu anda EHAD YouTube kanalındasınız. İzninizle sorularımı sormaya başlamak istiyorum. Hikayenizi paylaşabilir misiniz? Çocukluğunuz, öğrenim süreçleriniz, hafızlık yolculuğunuz ve akademik çalışmalarınıza uzanan hayatınızı nasıl tanımlarsınız? Bu süreçlerde sizi en çok etkileyen olaylar ve kişiler kimlerdi?
Yaşım benim altmış iki. Bu saate kadar elbette ki altmış üç doğumlu bir kardeşiniz olarak şu anda bizi izleyen, bizi dinleyen kardeşlerimize öncelikle saygı ve hürmetlerimizi sunarak ben Bismillah diyorum. Mehmet Ünal, Ankara Kazan, Kumpınar Köyü'nde dünyaya gelmiş. Adı Mehmet ama dedesinin adını vermişler. Dedem de Hafız Mehmet, Çolak Hafız olarak bilinirmiş. Bana çocuklukta ben hafızlıklarla alakalı anekdotları öne çıkartarak biraz hayat hikayemi burada anlatmak isterim. Ben üç yaşımda, beş yaşımda iken bile bana havuz derlerdi. Havuz. Hafız anlamında köyde havuz derler idi. İlkokulda da Hafız Mehmet olarak ben bilinir idim. Ama hafız değildim. Ama nihayetinde Kur'an-ı Kerim'le bağımızı ilkokulda iken kurduk. Hem ilkokul hem de aynı zamanda cami imamına giderek ben bu anlamda Kur'an'la bağımı annemin beni efendim güdülemesiyle devam ettiriyor idim. Unutamadığım bir hikaye vardır. Köyde bir mevlüt tertip edildi. Mevlütte Kur'anlar okundu. Sesim fena değil idi o zaman. Çok güzel Kur'an okundu camide. Öyle etkilendim ki ben de bu hoca gibi Kur'an okuyacağım diye bir hedef, bir niyet ile devam etmiş idim. İlkokulda öğretmen herkese meslek olarak neyi seçersin, ne olursun diye sorduğunda kimi şoför, kimi doktor, kimi başka bir şeyler söylerdi. Ben ise imam olacağım derdim. Hoca olacağım der idim. İlkokulu böyle bitirdik. Sonrasında da babam bana arada bir babamın rahmet olsun hepsine hafız olacak mısın diye sorduğu zaman olacağım babacığım derdim ve nihayetinde Bolu Gere'de Yeni Çağ, o zaman Kur'an kursu meşhur idi. yetmiş iki yetmiş üçlerden bahsediyorum. Oraya gitmiş idim ve orada hafızlığımı ikmal ettiğimi hatırlıyorum. Hafızlığımızı bitirdik. Akabinde biraz Arapça okuduk. Akabinde Bolu İmam Hatip Lisesi. Akabinde Ankara İlahiyat'a geldik. Ankara İlahiyat bitti. O arada imamlık görevini aldım. İmamlık görevinden sonra beş yıl imamlıktan sonra öğretmenlik yaptım. Nihayetinde akademisyenliğe Van yüzüncü Yıl İlahiyat'ta araştırma görevlisi olarak tefsir anabilim dalında başladım ve orada akademisyenlik adımlarımı attığımda yüksek lisansı ve doktorayı Ankara İlahiyat'ta Mevlüt Güngör, ona da rahmet olsun. Hepsi rahmeti rahmana kavuştular. Onun efendim himayesinde, onun yönlendirmesiyle yüksek lisans ve doktora eğitimimi tamamladım. Konularımı burada ifade etmek isterim. Sahabenin Kur'an okuma anlayışı başlıklı tezimle yüksek lisansı, Kur'an'ın anlaşılmasında kıraat farklılıklarının rolü isimli çalışmamla da doktoramı yaptığımı burada ben belirtmek istiyorum. Ama şunu söyleyeyim, yani hafızlık özelinde siz bu mülakatı yaptığınız için o çerçevede onu söyleyeyim. Yani benim hayatımda bana yön veren, benim hayatımdaki en kritik noktalarda bana rehberlik eden, şefaat eden Hayattayken şefaat eden en önemli durumun benim Kur'an'ı ezberlemiş olmam olduğunu, Kur'an'ın benim hayatımı aydınlattığını ben burada ifade etmek isterim. İmamlıkta imtihana girdim. Bana Kur'an'dan sorular soruldu. Hepsini tıkır tıkır okuduğumu hatırlıyorum. Sonra yüksek lisansta, sonra doktorada, sonra doçentlikte kendini tanıtır mısın diye soran hocamıza hafız mısın diye sorduğu zaman ben tevazu kabilinden hafızlığımın çok iyi olmadığını ifade ettiğimde jüride bulunan hocamızın tezkiyede bulunarak yok hocamız iyi hafızdır diye beni o anlamda tebcil ettiğini, övdüğünü hiç unutmuyorum. Yani demem o ki hayatımın her alanında Kur'an'ın bu anlamda bana hep şefaat ettiğini hayattayken gördüm. Umudum o ki kıyamette de, kabirde de, mahşerde de, cennete varıncaya kadar inşallah umudumuz odur. Bu Kur'an'ın bize hep rehberlik edeceğini, refikimiz olacağını inşallah bu umudumuzu hep taşıyorum efendim.
Hafızlık eğitiminizin hayatınızı nasıl şekillendirdiğini düşünüyorsunuz? Hem kişisel gelişiminiz hem de hayata bakış açınız üzerinde nasıl bir etkisi oldu?
İmamlıkta ben hafızlığın hep bu anlamda bana destekleyici bir unsur olduğunu gördüm. Yüksek lisans yaptığımda gördüm. Muhtelif zamanlarda kürsüye hocam çıktığımda, kürsülerde insanlara bir şeyler anlatırken Kur'an-ı Kerim'den konuyla alakalı ayeti kerimeleri bilebilmiş olmak, namazımı anlatıyorum. Namazla alakalı bütün ayetler önüme geliverir. Haccımı anlatıyorum. İlgili sayfalar önüme geliverir. Bu çok önemlidir efendim. Özetle gerek mihrapta olduğum zamanlar, gerek kürsüde olduğum zamanlar, gerek konferans verdiğim zamanlar, gerek amfide çocuklara ders anlattığım zamanlarda, gerekse muhtelif zamanlarda bir yerlerde bize de bir laf düşerse o zamanlarda ben hafızlığın, ben Kur'an'ın hep bu anlamda bana refik olduğunu, beni desteklediğini, bana yardımcı olduğunu, benim önümü açtığını, beni rahatlattığını ifade etmek isterim.
Hafızlık yolculuğundaki gençlere motivasyonlarını kaybetmemeleri ve hedeflerine ulaşmaları için ne gibi önerilerde bulunursunuz?
Yani şunu söyleyeyim, hafızlık zordur. Hafızlık zor bir meslektir, zor bir iştir. Bizim bir hocamız vardı, Ankara'nın meşhur hafızlarından Kızılcahamamlı Rıza Çöllüoğlu. O şöyle derdi, rahmet olsun ona da, hafızlık yapmak mı daha kolaydır, kütük sökmek mi daha kolaydır diye sorsalar, biliyor musunuz çam bölgelerinde kütük sökmeye, yani kışın hazırlığı için böyle çamları, devrilmiş çamların dipleri durur. Onlar o dipleri, kütükler sökülür, eve getirilir, kışın odunu yapılır imiş. Rıza hocamız diyor ki biz hafızlık yaparken annelerimiz babalarımız bize dese ki gel oğlum kütük sökmeye gidelim deseler, vallahi bizim için kütük sökmek hafızlık yapmaktan daha sevinçli, daha heyecan vericiydi. Yani hafızlık yapmak kütük sökmekten bile zordur anlamında. Şimdi herkesin hafıza bellek yapısı bir değil. Kimisi fotoğrafik hafıza özelliği var. Sayfaya bakıyor hemen ezberliyor. on dakikada sayfayı ezberleyenler var. Kimisi yarım saatte, kimisi bir saatte. Gitgide hafızı yaptıkça ezber yerleri, müşabih yerler, müteşabih yerler arttıkça Kolaylaşır hafızlık ama başlangıçta bu zordur. Yani bir sayfayı ezberleyeceksin sadece. Eğer anlamını bilmiyorsan, manasını bilmiyorsan bu zordur tabii ki. Onun için hocam yani hafızlığı tek başına hafızlığı yapmak başlangıç itibariyle zor bir iştir. Onun için eğer şayet niyet etmişlerse anne babalarının güdülemesiyle, büyüklerinin yönlendirmesiyle ben hafız olacağım şeklinde o hayırlı niyetle yola çıkmış olanlara ne olur yarıda bırakmasınlar, emekleri boşa gitmesin. Ne olur başladıktan sonra az önce benim tecrübemde söylediğim gibi yani ben yetmiş üç, seksen üç, doksan üç, iki bin üç, iki bin on üç, iki bin yirmi üç yani ben şu anda elli sene öncesinden bahsediyorum. Hafızlık sürekli devam eden, takip edilmesi gereken zor bir yoldur. Elbette ki bunun bedeli, onun ödülü ahirette verilecektir. Peki iki tane Müslüman cennete girecek. Misal olarak söylüyorum. Hafız olana denecek ki diyor rivayette, İkra verta, oku yüksel, oku yüksel, oku yüksel denecekmiş. Hafızın cennetteki en son makamı okuduğu en son ayet olacakmış. Onun için hafızlık yapmak cennetin merdivenlerinden yukarı tırmanmak demektir. Bu bilinçle eğer hafız olurlarsa, hafızlığını korurlarsa, yarın ilahi huzurda ne yaptın benim için deyince ya Rab kelamını ezberledim. Önce onu hıfzıma, belleğime aldım. Akabinde onu hayatımda yaşamaya çalıştım. Elimden geldiği kadar hatalarım oldu ama yolundan ayrılmamaya çalıştım denildiğinde Kur'an'da şefaatçi olursa inşallah o onun kurtuluşuna vesile olacak demektir efendim.
Hafızlık eğitiminizin uzmanlık alanınıza olan olumlu etkileri nelerdir? Özellikle bu alanda çalışmak isteyen gençlere örnek olması açısından hafızlığın mesleki ve akademik çalışmalarınıza katkılarını nasıl tanımlarsınız? Hafızlık alanınıza dair hangi artıları ve derinlikleri kazandırdı?
Şimdi benim alanım şu anda Tefsir Anabilim Dalı Başkanıyım. Daha önce Kıraat Anabilim Dalı Başkanı idim. Fakültede Kur'an'la, tefsirle, kıraatle alakalı konularda hafızlık olmazsa olmaz çok önemli bir hususiyettir. İsmail Cerrahoğlu rahmet olsun, o da vefat etmiş bir hocamız. Ben diyor tefsirle alakalı bir şeyler çalışırken Razi'nin tefsiri, eskiden Razi'nin tefsiri tahkikli değildi. Üzerinde çalışılmadan basılmış o eserlerden faydalanmak istediğimiz zaman bir ayeti haftalarca aradığım olurdu derdi. Hafız olanla hafız olmayanın farkı orada kendisini gösterir. Hafız olan ayeti beş dakikada bulur. Hafız olmayan ise işte haftalarca o ayeti aramak durumunda kalabilir. Şimdi diyecek ki bizi dinleyenler, canım bugün artık programlar var internette. Yani mücemil müfehresler var. Hemen kelime yazdığın zaman anında ona ulaşabilirsin deseler de sınıfta, medyada, konuşma konferansı sahnesinde mutlaka hafızlıkla alakalı ilgili ayetlerin mutlaka sizin önünüzde, belleğinizde olmasını size kazandıracağım çok büyük bir avantaj olacak demektir. Onun için ben kürsüye çıktığım zaman, sınıfta, sahnede ders anlattığım zaman Kur'an-ı Kerim konularına hakimiyetim iyidir, fena değildir deyin. İyi demeyeyim de fena değildir. Yani hangi konuda hangi ayet nerededir az buçuk bilirim. Yerini bulurum. Rahatlıkla bununla alakalı insanlara bir şeyler söyleme imkanını bulabiliyorum. Bu da benim hafız olmamdan kaynaklanan bir hususiyettir. Onun için yani hafız olan insanların mutlaka tefsiri seçmesi önemli bir husustur. Kıraatten biz bugün öğrenci alacağımız zaman, asistan alacağımız zaman, hoca alacağımız zaman hafız olmasını mutlaka öne alırız. Hafız olanlardan seçeriz. Çünkü sınıfa girildiğinde Kur'an-ı Kerim dersini anlatacak kişinin elinde mushafla şurayı oku diye bir taraftan kendisini takip etmesi çok uygun değil. Uygun olsa da çok güçlü bir kişi olmaz, sınıfa egemen olamaz. Ama hafız olan kişi sınıfta insanları ezbere dinler, sesi sedası uygunsa okur, o sayfalarla alakalı insanlara efendim mutlaka daha katkılı olabilir. Onun için hafızlığın mutlaka insanlarda olması gereken önemli bir hususiyet olduğunu ifade etmek isterim.
Hafızlık tekrarının sürdürülmesinin akademik çalışmalar ile dengeli bir şekilde yürütülmesi zorluklar doğurabilir. Bu dengeyi sağlamak için nasıl bir yöntem uyguluyorsunuz?
Şimdi şunu söyleyeyim. Her gün bir cüz okunması lazım. Ben şu anda bunu yapamıyorum. Başka işlerimin yoğunluğu nedeniyle, yani şu anda on tane iş var. Yazmam gerekenler var falan. Ama insan bununla alakalı her gün bir cüzü okumayı zamanında eğer bunu bir prensip haline getirirse sonraki süreçte, yani ben bir hafızı biliyorum. Hocam dedi, ben yirmi yıldır Kur'an'ı açmam. Açmam derken ezbere okurum. yirmi yıldır Kur'an'a bakmadan ben ezbere Kur'an-ı Kerim okuyabilirim. Benim bütün sayfalarım Fatiha gibidir der. Bunun yolu insanın mutlaka hafızlığını zamanında çok güçlü hale getirmesi, hafızlığına başında o emeği verdikten sonra namazlarında mutlaka her gün bir cüzü sabah namazından yatsıya kadar eğer okuyacak olursa artık o kişi için hafızlık artık rotasını belirlemiş, yolunu almaya başlamış demektir. Bir de bunun için hocam mutlaka bayanlar için demiyorum da erkekler için belki söylenebilir. Hatimle namaz kıldırmak mutlaka yapılması gereken bir hususiyettir.
Hayatınıza rehberlik eden Kur'an ayetlerinden biri ya da birkaçını paylaşabilir misiniz? Bu ayetlerin sizin üzerinizde nasıl bir etkisi oldu?
Şimdi bu soru tabii hem kolay bir soru hem zor bir soru. Bizi yönlendiren çok ayeti kerime var bu anlamda ama ben mesela Furkan suresi otuzuncu ayeti burada okumak istiyorum. Peygamber kıyamet gününde ümmetini Allah'a şikayet edecek. Ve gâle Resulü ya Rabbi, Resul diyecek ki o gün ey Rabbim inne kavmi ittehazû hâzel Kur'âne mehcûrâ. Benim kavmim Kur'an'ı metruk bıraktı, terk etti diyecek. İbn-i Teymiye'nin bu anlamda şöyle bir açıklaması var. Men lem yakra'ul Kur'âne fakat hecera. Kur'an okumayan onu terk etmiş demektir. Ve men qara'al Kur'ane ve lem yetedebber maanihi fakat hecera. Kur'an'ı okuyup manasını bilmeyen onu terk etmiş demektir. Ve men qara'al Kur'an ve tedebber maanihi ve lem ya'mel bima fih. Kur'an'ı okudu, anladı, hayatında tatbik etmeyen de o Kur'an'ı terk etmiş demektir. Yine bir ayet-i kerime var. Hadid suresi on altı. Elem ye'ni lillezine amenu en tahşi'a kulubuhum li zikrillahi ve ma nezele minel hak.
İman edenlerin kendilerine inen haktan dolayı, ayetlerden dolayı, Kur'an ayetlerinden dolayı kalplerinin ürpereceği zaman hala gelmedi mi? Bu ayet beni vuran ayetlerden birisidir. Mesela beni vuran ayetlerden Zuhruf suresindeki bir ayet-i kerime şöyle buyuruyor Rabbimiz: اَفَنَضْرِبُ عَنْكُمُ ذِكْرَ صَفْحًا اَنْ كُنْتُمْ قَوْمًا مُسْرِف۪ينَ. Sizler müsrif bir toplum, şımarık bir toplum oldunuz diye size bu Kur'an'ı indirmeyecek miydik yani ifadesi beni vuran ayetlerdendir. Yine beni vuran ayet-i kerimelerden Haşr suresinde ne diyor Rabbimiz? وَلَا تَكُونُوا كَالَّذ۪ينَ نَسُوا اللّٰهَ فَاَنْسَاهُمْ أَنْفُسُهُمْ. Allah'ı unutup da Allah'ın kendilerine kendi nefislerini unutturduğu kimseler gibi olmayın ayeti de beni vuran ayetlerden, çarpan ayetlerden birisidir. Her sureden aslında bir ayet böyle okunabilir. Birçok ayeti kerime akla gelebilir ama bize ayrılan program süresi az olduğu için ben bununla alakalı bir reklam olacak. Kur'an'ın dilinden Diyanet T V'de bizim orada yedi yüz üç programımız oldu. Başından sonuna Kur'an-ı Kerim'i tümüyle anlatmış idik. Orada bu anlamda örnekleri belki bizi izleyen kardeşlerimize bir bakıma gönderme yaparak yani Kur'an'la buluşmak adına bunu da ifade etmiş olayım sevgili hocam.
Kur'an-ı Kerim'in rehberliğinde hayatınızda gerçekleştirdiğiniz en anlamlı değişiklik neydi?
Ben hayatımı Kur'an'a hizmet, Rabbime hizmet yoluna niyet ederek hep adımlarımı, amaçlarımı ona göre kurgulamak, ona göre yönlendirmek isterim. Ve çocuklara da bunu söylerim. Ne olur niyetinizi düzeltin. Burası, bundan sonraki hayatınıza sizler Kur'an'a hizmet, Rabb'a hizmet, bu dine hizmet amacıyla yola çıkın. Ayet-i kerime çok açık. Ya eyyühellezine amenu, kûnü ensarallah. Ey iman edenler, Allah'ın dininin yardımcıları olun. Allah'ın dininin yardımcıları olun. Eğer bu dine yardım ederseniz, intensurullaha yansurkum. Benim hayat felsefem Allah'ın dinine, onun Kur'an'ına, bu dine bu anlamda hizmet için gayret sarf etmek. Ha bazen hata yapmıyor muyum? Yapıyorum. Her zaman hatalar içerisindeyiz. Ama niyetim bu, ama amacım bu. Bunu sağlayabilmek adına koşturuyorum, yoruluyorum, düşüyorum ama kalkıp tekrar yine devam ediyorum.
Gençlerin Kur'an-ı Kerim'i daha iyi anlamaları ve hayatlarına uygulamaları için neler yapmalarını önerirsiniz?
Kur'an-ı Kerim'i salt ezberlemek yetmez. Kur'an-ı Kerim'i salt ezberlemek yani işin yarısıdır. Anlamıyla buluşmaları lazım. İlahi kelamın anlamıyla buluşmak önemli bir husustur Hümeyra Hanım. Bir Zerkeşi diye bir alim var. Onun Burhan diye bir kitabı var. El Burhan fi Ulumil Kur'an diye bir kitabı var. Zerkeşi orada Adab-ı Tilavetil Kur'an kısmında Allahu alem geçiyor. Hocam Kur'an okumanın mekruh olan boyutlarını, yönlerini ele alırken ne diyor biliyor musun? Babu kıraatil Kur'an bila tedebbür diyor. Ne demek bu? Kur'an'ı düşünmeden okumanın kerahati babı, mekruhluğu babı diyor. Bu ne demek biliyor musunuz? Kur'an okurken yaslanmak mekruh mu hocam? Abdestsiz okunabilir mi hocam? Gibi sorular sorarlar ya. Kardeşlerim, Kur'an'ı okurken onu düşünmeden okumak da aslında mekruh olan hususlardan birisidir. Mevlam'ın ne buyurduğunu Bizden ne istediğini anlamak kadar lezzetli bir şey yoktur. Onun için hocam genç talebelerimize onu söylüyorum. Ne olur Kur'an'ın anlamıyla buluşun, onun manasıyla anlamaya çalışın. Bakınız önümüz Ramazan. Peygamber diyor ki men qara'al Kur'ane min akallin bi selasin. Kim Kur'an'ı üç günden daha kısa zamanda okursa lem yufakkihu. Okuduğunu anlamamıştır. Kur'an okumaktan amaç onu anlamakmış hedef. Hocam anlamadan okunan kelamın elbette ki sevabı var. Sevap olmaz falan öyle bir şey söylemiyoruz. Ama herhalde anlayarak okumanın sevabı anlamadan okumanın sevabından belki onlarca belki binlerce kat daha fazla olabilir. Onun için okumak ve anlamaya çalışmak önemli bir husustur efendim.
Vermiş olduğunuz bilgiler için teşekkür ederiz hocam. Profesör Doktor Mehmet Ünal hocamıza yaptığımız röportajımızın sonuna geldik. İstifadeli olması duasıyla Allah'a emanet olunuz.
Peki, hürmetler sunuyorum. Sağ olun.